Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Shichibukai'lerin güç sıralamasını yapacağız arkadaşlar bu videoda. Ama videoya geçmeden önce bir şeylerden yine bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz mangayı takip etmediğimi söylemiştim. Bundan önceki son 4-5 videoda bazı arkadaşlarımız yorumlarda boş video yapıyorsun, bu bilgiler yanlış, gerçekten hatalı bilgiler vermişsin, insanlara yanlış bilgiler verme, böyle olmaz, şöyle olmaz gibisinden atarlı giderli yorumlar geldi. Ben tekrardan şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Evet biliyorum hepimiz Türk insanı olarak okumayı sevmiyoruz. Videonun altında yorumlar kısmında güncel animeye göre yapılmış olduğunu söylediğim halde birçok kez bahsettim bu durumdan ama galiba yeni gelen arkadaşlarımız da oluyor. Doğal olarak izlenmeler arttı, kanalın abone sayısı artıyor her geçen gün. Doğal olarak bunu da burada hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar yapmış olduğum listeler güncel animeye göre yapılmıştır. Mangada biliyorum bir sürü olay olmuş, bir sürü spoiler yedim. Sağ olun vallahi her şeyi geçirdiniz bana. Şöyle oldu, yok bu bunu kesti, yok bu bunun aksiyle kaldıramadı falan yazmışsınız. Hani teşekkür ediyorum, artık iyi kötü her şeyi öğrendik. Hani ama ben mangayı takip etmediğimi söyledim. Sadece şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. 1000 aboneye geçtiğimiz anda mangayı okuyayım mı okumayayım mı diye bir topluluk sekmesi bölümünde oylama yapacağım. Şu an 600 abone neredeyse olduk arkadaşlar. 3-5 abone eksik. Onun dışında dediğim gibi sadece 1000 abone olmayı bekliyorum. Ondan sonra oylama yapacağız. Oylamada mangayı oku, mangaya göre git derseniz ben de mangaya göre ilerleyip videoları çekmeye başlayacağım. Artık videomuza geçelim. Fazla konuşmaya gerek yok. Umarım bu videonun altında da yok şöyle oldu yok böyle oldu yazmazsınız. Sizlerden ricam diyelim ve listemize geçelim. Evet 11. sırada Buggy var. Buggy korsanlarının kaptanı olan Buggy Impel Down'da Luffy'nin yardımıyla kaçmış. Sonrasında Marineford Savaşı'nda Roger'ın tayfasından ve Shanks'ın arkadaşı olduğu öğrenilince büyük bir üne sahip olmuştu. Hem tayfası kendisine karşı büyük bir sevgi besledi hem de diğer korsanların gözünü korkuttu. Shichibukai unvanını alınca da güzel bir artık ne diyelim sirk gibi bir şey işlettiğini hatırlıyorsunuz. Buggy Shichibukai'ler içerisinde en güçsüz konumda olduğunu biliyoruz. 10. sırada Gekko Moria var. 320 milyon kelle ödülüne sahip Thriller Bark korsanları kaptanı kendisi. Şu an yeni dünyada denizlere yelken açıyor biliyorsunuz. Moria bir zamanlar çok güçlü bir korsandı ve zaman geçtikçe eski gücünden düştü maalesef. Eskiden kafayı tutmayı başaran Kaido şu an için çok da güçlü bir korsan olmasa gerek. Bakalım ilerleyen zamanlarda Moria tekrardan eski gücüne kavuşabilecek mi hep birlikte göreceğiz. 9. sırada ise Crocodile var. Son derece zeki ve kurnaz olan Crocodile muazzam bir fiziksel dayanıklılık, hız ve reflekslere sahip.
Suna Suna no Mi meyve sayesinde kumların efendisi biliyorsunuz. Meyvesinde çok ustalaşmış. Hatta kendi söylediğine göre meyvesini uyandırmayı başarmıştı. Crocoboy listemde 9. sırada. 8. sırada Jinbe var. Hasır Şapka Korsanları'nın son üyesi ve ilk balık adamı. Kendisi tayfanın. Şu anki ödülü 438 milyon beli ve daha fazla hak ettiğini de düşünüyorum. Çıplak elleriyle Akainu saldırısını durdurmuş. Balık adam karatesinde son derece usta birisidir. Big Mom'un elinden de sağ salim çıkmayı başarmış. Jinbe listemde 8. sırada. Evet, geldik 7. sıraya, Bartolomeo Kuma'dayız. Devrim Ordusu'nun bir gizli bir üyesi, bir zamanlar son derece gaddar bir korsan olması sebebiyle kendisine Tyrant yani zorba lakabı takılmış. Vegapunk tarafından geliştirilen Pasifista projesine gönüllü olduğu için şu an Pasifistalar kendi görünümünde ve şu anda büyük bir ihtimal kutsal ejderlerinin artık kölesi olmuş durumda. Bir ilginç bilgi vermek istiyorum. Hasır Şapka korsanlarının bazı üyelerini iki defa yenmeyi başaran tek kişidir Bartolomeo Kuma. Bakalım, umarım güçlü bir şekilde tekrardan bizim karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Geldik 6. sıraya. 6. sırada Doflamingo var. Eski bir kutsal ejder ve Dressrosa'nın çakma kralı diyorum ben kendisine. Luffy tarafından yenilince denizciler tarafından yakalandı ve hapsedildi. 3 haki türünü de kullanabilen karakterlerden birisi. Dondurulmuş ödülü 340 milyondu ama çok daha fazlası hak ettiğini %100 düşünüyorum. Meyvesinin uyanışıyla ne kadar güçlü bir karakter olduğunu görmüştük. Hatta o kuş kafesi tekniğiyle birlikte hani Donanma Amirali, Zoro, olabilecek herkes o şeyi durduramadı. Gerçekten inanılmaz bir güç. Tabii ki tipik bir ana karaktere yenilme şanssızlığına yakalanmış karakterlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum Doflamingo'nun. Bakalım ileride nasıl gelecek karşımıza. Geldik 5 numaraya. Trafalgar Law'dayız. Kalp korsanları kaptanı ve doktoruydu. Hatırlayacaksınız 100 denizcinin kalbini aldı ve bu şekilde Shichibukai olmuştu. Şu an Luffy'nin müttefiki ve 500 milyon kelle ödülüne sahip. Ope Ope no Mi meyvesi sayesinde çok güçlü olduğunu biliyoruz. Tabii ki şu an Shichibukai sistemi kaldırıldı ve normal bir korsan olarak hayatına devam ediyor Law. Geldik 4 numaraya. 4 numarada Edward Weevil var. Kendisi beyaz sakallı olarak tanıtan Edward Weevil gücüyle Kizaru'nun saygısını kazanmış bir korsan. Tek başına önceki videolarda bahsettiğim gibi beyaz sakala bağlı 10 aldığı korsan tayfasını yenmeyi başardı. 480 milyon kelle ödülüne sahip olan bu çakma olan seriye bakalım nasıl bir heyecan getirecek. Geldik 3 numaraya. Geldik aşkım Boa Hancock'a. Ne zaman adını söylesem kalbim bir hızlanıyor arkadaşlar. Muazzam bir fiziksel gücünün yanında inanılmaz derecede hızlı ve güçlü reflekslere sahip. Başa baş mücadelelerde rakibini perişan etmeden bırakmıyor. Özellikle biri Luffy'ye hasar verirse daha da çıldırıyor. Hancock biliyorsunuz. Güzelliğiyle düşmanlarının kendisinin düşmesine sebebiyet veriyor. Buna ben de dahilim. 3 haki türünü kullanabiliyor. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Anlatılacak çok şey var ama kısa kesmemiz gerekiyor. Hemen 2 numaraya geçelim. Hadi bakalım.
2 numarada Şahin Göz Mihawk var. Tek başına korsanlık yapan bu adam dünyanın en iyi kılıç ustası. Önceki videolarımda da kendisine yer verdim. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Yoru'yu kullanıyor ve Yoru'nun da özelliğini biliyorsunuz. One Piece'teki 12 üstün dereceli kılıçtan bir tanesi, bildiğimiz sadece iki tanesi var. 3 tanesi var. İkisini gördük, birini görmedik. Birisi Beyaz Sakal'ın kullanmış olduğu mızraktı. Diğerinin ismini hatırlamıyorum şu an. Bir tanesi de Yoru. Şahin Göz çok güçlü bir karakter. Söylenecek bir şey yok. Ödülünü bilmiyoruz. Bakalım nasıl bir karakter olarak karşımıza çıkmaya devam edecek. Hep birlikte göreceğiz. Geldik ilk sıraya, Marshall D. Teach, yani namı değer Karasakal. Bu adam Shichibukai'likten çıkıp Yonko oldu. İleride, yani ilerleyen zamanlarda One Piece Cumhurbaşkanlığı seçimi olursa bu adam kesin kazanır abi. Oyunuzu falan buna verin. Bu adam çünkü aklıyla fikriyle her şeyi yapıyor. Bu adam çok zeki bir adam. İnsanların zaaflarını değerlendiriyor. Bu katakulli yapar, Cumhurbaşkanı da olur bu adam. Evet, neyse, cıvıtmadan konumuza dönelim. Yemiş olduğu iki meyveyle inanılmaz derecede güçlü ve bakalım ilerleyen zamanlarda 3, 4, 5 meyvesi olacak mı hep birlikte göreceğiz. Karasakal göğüs göğüse çarpışmak yerine en uygun zamanı bekleyip düşmanın arkadan saldırmaya veya düşmana ayağa kaydığı anda karşısına çıkıp saldırmayı tercih eden birisi. Bu gücünü sadece korkak diye algılayabiliriz. Tabii ki bence bana kalırsa da korkak ama akıllı bir karakter olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Benim gözümde de şu an hem Beyaz Sakal'ın yemiş olduğu meyve ismi aklıma gelmedi şu an. Hem de Yami Yami Nomi ile birlikte bence Shichibukai'ler arasında en güçlü konumda. Evet arkadaşlar, listemizin sonuna geldik. Umarım güç sıralamasını beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi yoruma bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim.